Herkese selam arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün vize mülakatında bana ne soruldu, o vize günüm nasıl geçti, onlardan bahsetmek istiyorum. Belki size yardımcı olabilirim diye böyle bir video çekmek istedim. Arkadaşlar şimdi eğer ki Amerika'ya gideceksiniz, vize tarihleriniz belli oldu, İngilizce seviyenize zaten güveniyorsanız bu video zaten, yani bu video size çok bir şey katmayabilir. Sadece bana sordukları soruları öğrenirsiniz ama ben bu videoda daha çok İngilizcesine çok güvenemeyen arkadaşlar için çekiyorum. Arkadaşlar vizeniz alındı, günü geldi, vizenizin tarihi belli. Yapmanız gereken şey bir de şu, internette yazacaksınız. Bu zaten vize mülakatlarında belli başlı sorular soruyorlar. Bunlardan işte ismin ne, nerede okuyorsun, hangi üniversite okuyorsun, bölümün ne, annen babanın yaptıkları meslekler neler, bunlar temel sorular zaten. Bunların yanında bana o gün neler, bunlar gibi birçok soru var. Bunları da internetten bulabilirsiniz. Work and Travel vize soruları mülakatında diye. Zaten hep belli sorular soruyorlar. Ama sizin verdiğiniz cevaba göre de farklı sorularla karşılaşabilirsiniz. Sizi daha iyi tanımak isteyebilir vize memuru. Benim o günüm nasıl geçti ondan da bahsedeyim ve bana sorulan sorulardan da bahsedeceğim. O gün ben vize tarihim galiba 9'daydı. Ben gittim vize şeyine, Maslak Sarıyer'deydi benim, İstanbul'dan aldım ben vizeyi. Yurt dışına çıkmadım. Çünkü o zamanlar öyle bir maddi durumum yoktu. Yurt dışına çıkıp gelmek bana, ben firmama sorduğumda yanına yani nereden baksan bir 500-600 dolar tutar demişlerdi o zaman. Küveyt'ten alınıyordu, Katar'dan alınıyordu o zamanlarda, geçen sene. Ama ben dedim işte yok, ben istemiyorum, ben şansımı İstanbul'da deneyeceğim, yani Türkiye'de deneyeceğim dedim. Onlar da bana vizeyi almışlardı. İş yerim diyorum, katılmış olduğum firma. Sonrasında vize günü geldi. Ben motosikletle gittim çok trafik olur diye. O zaman da PCX vardı arkadaşımın. İlk başta giriş, bu arada yani şöyle söyleyeyim, Türkçe biliyorlar biraz da olsa oradaki çalışanlar, polisler, güvenlik görevlileri size yardımcı oluyorlar. O yüzden de çok tedirgin olmanıza gerek yok. O gün ben gittim. Vize ilk başta bir tane orada girişine daha direkt polisler var. İşte polisler söylüyor size buradan diye. Oradan gidiyorsunuz. İlk başta sonrasında size bir tane orada X-ray'den geçiriyorlar.
Oradan geçtikten orada sizi tamamen işte soyuyor, yani soyuyorlar derken üzerinizdeki başınızdaki metal şeyleri çıkarmanızı istiyorlar. Çıkarıyorsunuz, geçiyorsunuz. Bir tane karton kutuya koyuyorlar zaten. Kaba. Oradan geçtikten sonrasında içeri giriyorsunuz. Artık içeridesiniz. Oradan sonrasında da asansörle ikinci kata çıkmamızı söylendi bize. Asansörle ikinci kata çıktık. Benim o gün gittiğimde şansa bu arada çok az kişi vardı. O güne çok az randevu vermişler. Ben hiç beklemedim bir aşamada çok fazla. Sonrasında ikinci kata gittim. Orada bir tane daha ileride yürüyünce göreceksiniz. Bir tane adam orada bekliyor. Evraklarınıza bakıyor. DS'lerinizi çıkarmanızı istiyor. Evraklarınızı çıkarmanızı istiyor. O evraklarınızı çıkartıyorsunuz. İş formlarınızı çıkartıyorsunuz. İçeri hemen girdikten sonra sağda bir tane vezne var. Veznedeki adam onlara bakıyor, evraklara tekrardan. Orada size bir şey veriyor mu hatırlayamıyorum ama büyük ihtimalle vermiyor olması lazım. Oradan çıkıyorsunuz. Sonrasında bir hatta sokuyorlar zaten sizi. O hatta devam ediyorsunuz. İlk başta galiba parmak iziniz okunuyor. İkincisinde de pasaport kontrolü yapılıyor galiba ya da tam ikisi de tam tersi de olabilir. İşte baş parmağınızı, işaret parmağınızı. Oradaki çalışan görevli zaten size gösteriyor hangi parmağınızın şey yapacağınızı, basacağınızı. Sonrasında oradan çıktınız. Zaten buralarda bir sıkıntı yok zaten. Bunları herkes yani oradan geçip gidiyor. Sonrasında o sırada devam ediyorsunuz. O sırada da şöyle oluyor. 3-4 tane vezne var artık ya da o gün kaç kişi varsa veznede. O sırada bekliyorsunuz. Hangi kişi boşalırsa, mülakatı biterse siz de oraya geçiyorsunuz. Sırada kim varsa. O gün ben gittiğimde bir tane Asyalı kadın vardı. Bir tane iki tane de bir tanesi yaşlı, yaşlı denmez de orta yaşta bir tane hanımefendi vardı. Bir tane de başka bir kadın vardı ama onu hiç o da siyah saçlı normal yine orta yaşlarda bir tane kadın vardı. Ben sırada beklerken şunu fark ettim işte. Şöyle insanlar o gün benim şansıma mı artık bilmiyorum. Cidden görüşmelerdeki soruları anlamıyorlardı. Ben de bu soruları anlamamalarının nedeni sesin az gelmesi falan filan değil. Ses gerçekten gayet iyi geliyor, anlaşılır geliyor. Hiç tedirgin olmayın o konuda.
Oradaki öğrenciler neredeyse hiç İngilizce bilmiyorlardı. Bir tanesinde hatta şunu dediğini ben sıradayken duydum. Kaçıncı sınıfsın dedi. Çocuk soruyu anlamadı. Sonrasında kadın parmaklarıyla gösterdi. Hani 1, 2, 3 diye sınıfını öğrenmek için. Sonrasında orada tam söyleyebildim mi söyleyemedi mi hatırlamıyorum ama vize alamamıştı oradan. Ama ben hiç tedirgin olmadım. Çok mutlu hissediyordum o gün. Hani alacağımdan çok emin hissediyordum kendimi. İngilizce konuşmasında hani kendimi ifade edebiliyordum. Karşımdaki kişinin bana ne sorduğunu anlıyordum. Ya çok fazla hızlı konuşmasam bile net bir şekilde konuşup kendimi ifade edebiliyordum gitmeden önce. Gittikten sonra tabii ki de daha iyi oldu. Orada ben işte o sarı saçlı orta yaşlı, sarışın orta yaşlı bir hanımefendinin yanına gittim. İşte bana işte adımı soyadımı sordu. Ben de tabii söyledim. Bir saniye. Kamera kayıtta mı diye kontrol ediyorum. Evet. Çevirecekler mi? Çevirirlerse eksiğimiz yok zaten. Sonrasında adımı soyadımı, nerede okuduğumu, hangi üniversiteye gittiğimi sordu. Ve sonrasında benim transkriptimi elime aldı ve ortalamam 3,5'tu o zaman. Şimdi halen daha öyle de üniversiteyi bitirmiş biri olarak öyle kaldı. Neyse, konumuz bu değil. Sonrasında dedi ki ortalaman çok iyiymiş. Herhalde sınıftaki en zeki sensindir dedi böyle gülerekten. Ben de hiç şeye alttan almayarak ciddi bir tavırla, yani kendimi inanaraktan dedim ki hayır, ben kesinlikle öyleyim dedim. Sınıftaki herkesten daha iyi olduğumu düşünüyorum ve notlarım da iyi zaten dedim. Sonrasında o da buna sevindi. Bundan daha da böyle yüzü tebessüm etti. Sonrasında işte ben Konya'da okudum. Dedi ki Konya'da eğer ki gelsem ben nerelere gitmemi istersiniz dedi. Ben de ona dedim ki eğer ki hani İstanbul büyük bir şehir, İstanbul'daki gibi bir ortam size orada olmayacak dedim. Çünkü hani orada çok fazla yani bir gün içerisinde gidip gezip bitirebileceğiniz bir şehir falan dedim. İşte oradaki birkaç tane gitmesi gereken yerleri söyledim. O da sevindi. Sonrasında bana şey dedi, Amerika'da iyi eğlenceler dedi. Pasaportunuz orada kalıyor eğer ki vizeyi alırsanız. Ben de çok teşekkür ederim dedim. Bir tane bana form verildi, şey diye, onaylandı, vize onaylandı diye bir evrak verdi. Öyle sonrasında işte tekrardan çıkışa gittim ve çok mutlu bir gündü benim için.
Buradan da yani vize alacak arkadaşlara söylüyorum. Bu kadar kendinizi zorlamayın bence. Kendinizi iyi ifade ettiğiniz zaman ve oradaki insanlara da bunu gösterdiğiniz zaman onlar size vizeyi veriyorlar. Ben yani çok görüyorum. Çok iyi konuştum, her şey on numaraydı ama vize alamadım diye diyenler çok oluyor. Yani onlara bilmiyorum yani benim başıma öyle bir şey gelmedi. Sadece size bunu söylemek istedim. Ben hani güler yüzlüydüm bu arada. Siz de hani güler yüzlü olmaya çalışın. Suratınızı asmayın. Başka ne diyebilirim? Oradaki insanlar size niye kasten vize vermesinler? Ortalamaya bakıyorlar mı? Ortalamaya da bakıyorlar bence. Yani benim ortalamam iyi olması direkt zaten pozitif bir görüşmeye başlatmıştı orada. Öyle.